يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Yani o Benu Dafer'den bahsediyor. Ailesini, kabilesini, kabilesinin şerefini haktan, adaletten üstün tutan onları anlatıyor bize. يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ. Bunlar ne yapıyorlar? Efendim onlar insanlardan kendi yanlışlarını izmar ediyorlar. Gizliyorlar hatalarını, hırsızlıklarını vesairelerini örtünüyorlar, yani saklanıyorlar. Görmesin bizi insanlar diyorlar. يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Fakat Allah'tan gizlenmiyorlar, yani Cenab-ı Hak'tan haya etmiyorlar. Peki وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ lafzul celaleden haldir. Neresi? وَهُوَ مَعَهُمْ. Yani Cenab-ı Hak onları her, her halinde gör, görüyor, biliyor, tanık yani. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle'den onlar haya etmiyorlar. Ve huve ma'ahum. Efendim burası da haldir. Ve huve ma'ahum ve huve mübtedadır. Ma'ahum e, haberidir. Ama ma'ahumu mutaallakı istakarre, o mahzuftur. İz de zarftır. Oradaki istakarreye mutaallıktır. Ve huve ma'ahum iz yubeyyitûne mâ lâ yarzâ minel kavl. Yani onlar Allah Azze ve Celle görüyor, şahit, e, gördüğü halde utanmıyorlar. Allah Azze ve Celle onlarla beraber olduğu halde onun razı olmadığı planları gece kuruyorlar. Ne yapıyorlar? Tamam, onlara diyor ki ben çaldım ama ailemizin gururu, haysiyeti var. Ben bunu getireyim bir Yahudi'ye vereyim, sonra diyeyim ki bu zırhı Yahudi çalmıştır. İşte onun evinde. E, sizler de şahit olun ve neticede bu onun üzerine kalsın. İhale Yahudinin üzerine kalsın. Ve huve ma'hum iz yubeyyitûne mâ lâ yarda minel kavli ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ. Yani Allah Azze ve Celle onların yaptığı her şeyi muhittir. He? Bima ya'melûnenin mutallakı muhita. Ve kânallâhu bima ya'melûne muhita. Şimdi burada İslam hukukun en temel özelliğini görüyoruz. Hani şurada efendim şimdi e, Maide suresinde otuz üçüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak İnnemâ cezâullezîne yuhâribûnallâh innemâ cezâullezîne yuhâribûnallâhe ve rasûlehu. Yani kuttâ'ut tarik, yol kesenler, yol kesenlerin hükmünü anlatıyor. Sonra karşı tarafta neyi anlatıyor bize? Orada وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا اَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللّٰهِ. Hırsız var, hırsızın eli kesilecek, kadın erkek, onun hükmünü anlatıyor. Peki iki tane hükmün arasında başka bir ayet var. Nedir o? Ya eyyühellezîne âmenû âmenûttekullâhe vebtegû ileyhil vesîle. Yani ya eyyühellezîne âmenûttekullâhe vebtegû ileyhil vesîle. Peki iki tane hüküm var. Bir tanesi yol kesenler, eşkıyalar, kuttâhut tarik, onların hükmü. Karşı tarafta, karşı sayfada ise hırsızı anlatıyor. Peki ortadaki ayet ya eyyühellezîne âmenûttekullâhe vebtegû ileyhil vesîle. Yani İslam hukuku takva üzerine bina edilmiştir. Önce yüreklere imanı nakşedeceksiniz, ondan sonra mahkemeleri kuracaksınız. İman olmadan mahkemeleri kursanız, polis teşkilatlarınız olsa, inzibat güçleriniz olsa, hırsızlığın, tuğyanın, yol kesmenin, eşkıyalığın önüne geçemezsiniz. Yani İslam hukuku işte o takva ve iman üzerine iptina etmiştir. Peki burada da ona işaret ediyor. Nedir o? وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ وَهُوَ مَعَهُمْ. Cenab-ı Hak gece planları kurarken onlarla beraber, fakat ondan haya etmiyorlar, insanlardan haya ediyorlar. Peki modern toplumda, modern hukukta, modern cemiyette böyle bir algı, böyle bir tasavvur var mı? Anlatır mı, söyler mi? Allah var, Allah'tan kork dersen irtica derler, yobazlık derler. Evet, mahkeme var, insanlar var. İnsanlardan utanması için had cezalarını çıkaracaksınız, cemiyet ortasında tatbik edeceksiniz ki eğer ona, o suçu işlemeye meyyal olanlar varsa onlar da bundan istinkaf etsinler, uzak dursunlar. Fakat bütün bunların öncesinde, mukaddimesinde ne var? Allah Azze ve Celle var. Ve huve ma'hum iz yubeyyitûne mâ lâ yarda minel kavli. Yarda minel kavli. Peki o kavul aslında tedbirdir yani. Ve kânallâhu bimâ ya'melûne muhîtâ.